Arkadaşlar, bugün tekrardan ne buldum? Bilindik bir mağazadan buldum arkadaşlar. O yüzden bunun tadı değişikmiş. Bugün bunu yiyoruz. Part 1. Şimdi çıkıp part falan yapmıyorum. Ama deniyoruz. Hemen açabilirsem açacağım arkadaşlar. Bu daha sertmiş. Aç. Fırladı arkadaşlar. Fırladı arkadaşlar. Bir şey olmaz. Bakın böyle bir jelibon ve bu daha da bir yumuşak. Bakın. Ve jölesi daha şeymiş arkadaşlar. Güzel. Hemen yemeğe başlıyorum. Daha fazla arkadaşlar jölesi. Arkadaşlar, bu birazcık daha ekşi bir tat var. Çok daha güzel ve bol jöleli bir şey. O yüzden almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.